Beden almanızın hırsı aşmak için, diriliği kodlamak için ya da sahalanışlarda elimle dinlemek için olmadığını bilmenizi dileriz. Şevki şarkısını okuyacak gücünüz olduğu için bugün siz kimler burada bilseniz, adı zikredilecek kim varsa bir suyu olarak burada. Hepsi burada. Diyebilirsiniz ki tek tek sayalım. Yok canım yok. Sayın bayanlar, sayın baylar, isim zikretmek kelamı kırar. Eğer siz bizi ismen dinlemek isterseniz yaşamınızın kelamında hırsınız kodlanır.
Vay.
Ve siz kalem olamazsınız. Çünkü kıran kırılan değil ama hırsı kodlayan olursunuz. İsim kelamı kısırlaştırır. Çünkü sizler bireysel çalışma olduğunu düşünürsünüz bu çalışmaların. Yani onun çalışması ya da bunun çalışması. Bu çalışma tüm İsra kapılarındakilerin çalışmasıdır. Doğanın gücü hepimizin gücüdür. Ve bizler hepimiz bire hizmet için bir tek olarak buradayız. Hatırlayınız, size demiştik ki bizim adımızı söylemeyin, zikretmeyin. Ama siz hala zikretme iradeli olarak değil belki ama zikretme eğilimi içindesiniz.
Tanışmak istiyoruz ya.
Yaşamak bu mudur acaba? Yok canım yok. Bu yaşamak değil. Yeri yarattı, gökleri dürümledi diyorsanız o çalışan için hadi buyurun zikredin. Ama yeri yaratıp gökleri dürümlemeyene ilahi kült diyemeyiz biz. Yeni dünya çalışmalarında artık insanlık çalışması olacak. Yani artık insan çalışacak burada. Yarınları kodlayan insan olacak. Ve dünya planeti levh-i kapıda kelam olacak ama hep insanla çalışacak. Yaradan, yaratılan, Allah'ın tekniğinde kodlayıcı olan ve koruyucu olan masum bir ışıktır. Ama yoğun ışığı kodlayacak olan diriliği yoktur onun. Süper İsra kapılarında da hep bunu gördük. Hologramdı yaşam. Har yükseltildi, levh-i kapı ilimle dillendi ve tüm İsra kapılarında kodlananlar yağmur oldular. Parlak bir gün için yaşam kodlamaları yapıldı. Dead, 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 dead dediler. Dead. Yani ölü.
Ah be canlarıma. Burası dünya ve burada farklı diller de var. Unutmayın. Neyse, devam ediyorum. Ölü değil, yaşıyor insan. Bunu iyi bilin. Ölü değil, yaşıyor. Yaradan yarattığıyla yaşıyor. Ve yoğun ışık altındayız biz burada. Yer ve gök tektir ve biz boylar boyu hep teklikle kodlama yaptık. 150 bin yıl siyahı kodlamaya çalıştık. 150 bin yıl. Bugün daha güçlüyüz burada. Yağmur yağıyor ve yaşam kodlamaları mutlak kullukla kayıtlara iniyor. Siyah rengin ilmi mutlak kulluğu kodluyor. Burada olmamız mutluluk oldu. Ben dünya planetine indiğimde yıllar yılı sürecek olan yeni bir dönemi başlatıyorum diye inmiştim. Ama görüyorum ki yer ve gök tek bir ilim olmuş ve yeni yüzyıllar kodlanmış. Ve yeni yüzyıllar yeni yoğunlukları kayda çekmiş. Ve bizim çalışmalarımızın sonrasında bugün burada bu yoğunlaşma kodlanabilmiştir. Devinimi artırmak çok kolay değil. Devinimi arttırdığınızı gördük. Huzurlu bir doğa için bu çalışma gerekliydi. Ve bu doğa dünya tohumlanışı için şarttı. Yeri yarattığımız, yaşamları kodladığımız ve doğanın gücüyle bu tohumlamayı yaptığımız güç kapılarında hep insanlık vardı. Yukarılar ya da yukarılar ya da yukarılar ama hep yukarılardan söz edildi ve insanlık yukarıları kodlayıp tohumlamaya çabaladı. Nereden bilecekti ki aşağının en aşağısı insanlıktı? Ve bu dünya planeti en aşağının en aşağısına inenlerle yaşamları kayıtladı. Ve planetin sırrı olan ilmi kodladı. İşte planetin üretim kodu olan aşağı, en aşağı bugün burada muktedir olan ilim siyahlığıyla dillendi. Eve dönme zamanım geldi mi diye soran var. Çayı demlemiş ve sonra doğal dünyanın kültü olup olamayacağını anlamaya çalışıyor. Ve diyor ki eve dönme zamanım geldi mi?
Yaradan tahtında tekliği kodladıkça ve yoğunluk arttıkça her kim varsa dünya planeti kodlarında o her andadır. Yani döneceği bir an ya da döndürüleceği bir şarkı yoktur. Her yer odur. Ve onun toprağı hepimizin tohumudur. Toprağa tohum olarak kodlanan biliş aklın sırrıdır. Ve bugün burada bu görevi yapanlar mutluluğu kodladılar ki bunu hepimiz dinledik. Davayı kaybettik. Davayı kaybetmedik. Dava biziz zaten. Her şeyin en iyisiyiz ve en üstün bir güç olarak kural koyduk. Dedik ki yaşam için insanlık gerek. Yaşamak kelam olmakla olur ama itibarı kodlamak da gerek. Yaradan olmak ve tahditli olmadan şavk olmak gerek. Hayırdır, hayırdır ne oluyor diye soranlar var. Devre devre planeti İsra kayıtlarıyla kodlamaya gelenler bugün buradalar ve kulluk kelamında kontrol kurmaya çabalıyorlar. Olacak ya da olmayacak. Başka bir dünya ya da başka bir yaşamda kelam olup olmayacakları ya da tabuları yıkıp yıkmayacakları, sonra sonra daha sonra nesillerini hak edip etmeyecekleri hep bunlar sorgulanır. Biz deriz ki dar boğazdan geçti dünya insanlığı. Doğa dar boğazdan geçti. Kiraye olan kelam kodları hepsi bir hizmetçilikle burada bu yoğunlukta mutlak kulluğu kodladılar ve hepsi o dar boğazdan geçtiler. Yarınları hak etmek kolay değildi. Merdiveni hak ettiler. Merdivenin ötesi olan tekniği kodlayamadılar. Ve biz diyoruz ki öz görevi hak edip yaptıklarında hepsi o merdivende bütüne hizmetçilik yapacaklar. Çok güçlü bir dünyadayız. Ölü planetlerin hepsinin gücünden öteyiz ama yağan ışığın tekniğinde mutlak kulluğu kodlayarak hakkın kalemi olacakları günde biz oradayız. Yeni dönem her insan için çok önemlidir. Yeni dönemde büyük kötülükler aşılır. Nerede kelam var, nerede kaynak ışık var bilinir. Ve dünya sahalarında göz olan, öz olan ve ses olan her kim varsa şevkin şarkısında kendi olur.